Güzel bir yeni mi aldın?
Adisyon marka, lüküs model, arka vitrinin lambası bile vardır, düşmüş.
Ben de birini çalabilir miyim?
Çal çal.
Yapmasana be!
Dükkan canavar düdüğüm bile var.
Beni de bindirir misin biraz?
Bir öpücük verirsen binersin kızım.
Ya ama varlığı kuşu.
Canın isterse ben de kendi kendime dolaşırım.
Ya Ebru?
Efendim?
Ne olur beni de bindir.
Bir öpücük ver sonra.
Ama olur mu? Ayıp, günah.
Ayıp günah. Biri görürse hem biz bizeyken ayıp günah olmaz kızım.
Onu da kim söylemiş?
Babam bahçede hizmetçiye söylüyordu. Onlardan...
Ama günah yazılır deftere.
Hem sen öpmeyeceksin ki kızım. Ben öpeceğim ben. Benim defterime yazılır.
Önce bindir, sonra.
Ben anlamam. Kara kuşum kırmızı meşin.
Ne hain çocuksun sen be?
Kemal Fer, Kemal Fer. Bak oradaki ne kuşu?
Hangisi?
Muah. Ah! Yanağımı acıttın ama bunu saymam.
Acıtmadım acıtmadım. Öptüm bitti işte. Hadi şimdi bin.
Yok, bunu saymam ben. Nizami öpücük isterim.
Tamam. Ama öp bakalım.
Kapa gözünü.
Kapadım.
Kapa.
Dudaktan öpmek olmaz ama.
Oldu bitti bile kızım.
Ne yaptık şimdi biz? Cehennemlik oldu.
Yani az kaldı.
Ya çocuğumuz olursa şimdi?
Hadi sen de inek. Bu kadarcık da çocuk olur mu?
Olur olur, sen şimdi beni almazsın da ne olacak benim halim?
Bana ne senin halinden? Daha önce düşünseydin anne. Ben gidiyorum.
Nereye?
Öbür mahalleye Dürdane teyzeciğim. Baksana. Kız beni ne işler çıkardın başıma. Ben gidiyorum kızım.
Verici alıcı.
Hadi oradan ekşi limon sen de.
Keşke surat ne olacak? Haramzade.
Dürdane bak oradaki ne kuşu.